Deniz?
Konuşabilir miyiz?
Evet, dinliyorum. Ne anlatacaktınız bana?
Zümrüt, ben seninle kadın kadına konuşmak istedim. Çünkü beni bir tek sen anlarsın.
Hangi konuda?
Biz Serhat'la çok gençken tanıdık birbirimizi. Hani ilk aşklar unutulmaz derler ya. <laughs> Bizimki de öyleydi. Çok seviyorduk birbirimizi. Ama dedim ya, gençtim, toydum, cahildim. Azimet Hanım'ın oyunlarını anlayamadım. Duramadım karşısında. Çocuk olunca da çok korktum. Yani yapayalnızdım. Sırtımı yaslayabileceğim kimsem yoktu. Ve içim yana yana bebeğimi başkalarına vermek zorunda kaldım.
Biz bunları niye konuşuyoruz?
Bak, yanlış anlama. Eğer sen o evden gitmemiş olsaydın, yani Serhat'tan vazgeçmiş olmasaydın, ben bunları asla anlatmazdım sana. Ama şimdi her şey değişti.
Biraz daha açık olur musun?
Zümrüt, ben yıllardır tek bir şeyin hayalini kurdum. Aile olmanın. Çocuğum yanımda yoktu. Serhat'ı çok özlüyordum ve hep çocuğumuzu beraber büyütsek ne güzel olur der hayal kurardım.
Ne güzel işte. Hayallerin gerçek oldu.
Sana yalan söylemeyeceğim. <laughs> Serhat'la nikahımız kıyılırken o kadar heveslendim ki. Yani belki dedim bu sayede aramızdaki buzlar erir. Yine o eski, çılgın, tutkulu aşıklar oluruz.
Yani uyanmana tabii ki sevindik. Ama Serhat bir yanıyla darmaduman oldu. Yani resmen arada sıkışıp kaldı.
Artık ben yokum. Kimsenin arada kalmasına da gerek yok.
Ben de bunu söyleyecektim zaten. Senin gidişinle artık bizim bir ihtimalimiz var. Serhat, Işık ve ben mutlu bir aile olabiliriz.
Deniz, bunları bana niye anlatıyorsun?
O evden gittin ya Zümrüt. Lütfen geri gelme. Yani bunu Işık için rica ediyorum senden. Serhat'ın aklını karıştırma.
Ben Serhat'ın aklını falan karıştırmıyorum.
Biliyorum ama Serhat seninle ilgili vicdan azabı çekiyor. Ya amcası yüzünden yaşadığın şeylere bak. Ve o bunu telafi etmek istiyor.
Ben kimseden bir şey istemiyorum ama.
Farkındayım. Ama Serhat bu. Ne kadar yufka yürekli olduğunu biliyorsun. Sen o kapıyı birazcık aralarsan ayrılmayacaktır oradan.
Ben o kapılara çoktan kilit vurdum. Serhat istese de açamaz. Şimdi söyleyeceğim başka bir şey yoksa izninle.
Anlayışın için çok teşekkür ederim. Sayende aile olmakla ilgili hayallerim gerçek olacak. Serhat gerçekten Işık'ın babası, benimse kocam olacak. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.